Özel Eryaman Ortadoğulular Anadolu Lisesi öğrencilerimizden Ceren Erdoğan Akrobatik Fitness Türkiye Şampiyonası'nda birinci oldu. Milli takıma seçilerek Dünya Şampiyonası'na katılacak. Kendisini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Gel. Öpseydim kızım, gel.
Yarışmaya hazırlanma sürecinde desteklerini asla esirgemeyen, her zaman yanımda olduklarını bildiğim tüm yöneticilerimiz, öğretmenlerim, değerli müdürüm ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Desteklerini asla esirgemeyen, her anlamda yanımda olduklarını bildiğim tüm Ortadoğulular Anadolu Lisesi ailesine teşekkür ediyorum. Desteklerinden ötürü minnettarım.
İsmim Belgin Erdoğan. Ceren Erdoğan'ın annesiyim. Kızımla gurur duyuyorum. Bu süreçte Ceren'in yanında olan Ortadoğulular ailesi ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kızımın dünyada da ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğini düşünüyorum. Bu süreçte yanımızda olan okul idarecilerimize minnettarım.